Axolo severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Skibidi Toilet Tower Defense oynuyoruz. Aynen öyle. Bir de bakın şöyle bir inanılmaz kamera atak helikopterimiz var. Allah dur. Yani helikopterimiz geldi. O yüzden mutluyuz, huzurluyuz. İki tane de üstüne şey açacağız. Ya ama aa, kart spikerman bu farklı. Oha 80-30 ya bir dur be ya. Aa dur. <laughs> Kapattık. Oha çok iyi. Bu 20-80 vuruyor. Baksana abi 20 vuruyor. Bu 200 vuruyor mesela. Yani 200 olursa direkt şunu alırım. Range'i 10. Bunlar bir şey değil mi? İnanılmaz bir şey bu ya. Aman aman hocam, aman aman. Şimdi bir tane daha açıyoruz, hadi bakalım. Ya ama aynı şeyi verme ya. Ama yani harbiden hiç hoş değil ve aynı şeyi verip verip durman hiç hoş değil oyun ya. Şu an harbiden canım sıkıldı. Olsun. Bir tane şey yeni farklı bir şey gelmiş oldu. O güzel oldu. O yüzden bu arada böyle bir bölüm gelmiş. Bilmiyorum burası var mıydı ama böyle bir şey gelmiş ve bunlarla bize bir şeyler veriyor. Hiding on a bush, red building bilmem ne. Ben şu ikisini tamamladım. %10 şansla. Zaten bu ikisi çok basit galiba. Toilet, find a toilet city, find a desert diyor. Desert'e gidelim. Burada buluruz. Burada buluruz diye tahmin ediyorum. Gidiyoruz, hadi bakalım. Var ya, inanılmaz şeyler bekliyor bize. Yani umarım kazanırız. Aslında kolayı alayım önce. Bir kolayda zorluğu deneyelim bence. Easy aynen. Bunu bir deneyelim. Ne olur ne olur. Abi bilemem şimdi yani hocam. O yüzden bir easy'ye verelim. Oha, niye benim build'im 100 canı var? Bunu koysak mı? Dur. Şunu koyalım. Bu farklı bir silah çünkü. Aynen öyle. Bu farklı bir unitimiz. Bunu koyalım. Otoskip'i kapatıyorum. Aynen öyle. Bunun upgrade'i... Aa tamam, cooldown düşüyor. Ben dedim. Allah dedim. Ne yapıyor? Oha. Tek mi atıyor? 80 vuruyor. Oha çok garip. Çok garip. Çok garip hareketler diye sergiliyor şu an ama. Ne olduğunu ben de anlamadım. Şimdi inanılmaz garip hareketler sergiliyor. Oha! Ama çok yavaş. 3 saniyede bir olduğu için inanılmaz yavaş tabii, o yüzden öyle sıkıntılar çıkıyor şu an. Şu an sıkıntılar çıkıyor çünkü çok yavaş. Baksanıza, bakın mesela bunun cooldown'u 1, bununki 3 saniye olduğu için biraz onu bufflamak gerekecek. Hocam indirebilir misiniz siz onu? Al işte. Şu an inanılmaz berbat rezil rüsva oynadığımız için bir tık bu durumlara geldik. Bu durumlara düştük. 200'e atak helikopteri. Oho! Zınk! Saniyesi kaç? 2 saniye bir şey, inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Ben full bunlardan yapacağım. Damage 200 vuruyor. Range'i cooldown'u 2 ve çok iyi ya, baksana bak. Böyle bir şey yok. İnanılmaz. Ben çok böyle bir şey görmedim ben. Ben böyle bir şey görmedim. İnanılmaz bir şey bu. Bakın şimdi. Oraya secondary için buraya da bir tane helikopter alacağım şimdi. Aynen öyle. Şimdi bak tık. İnanılmaz bir şey ya. Şu atak helikopteri var ya. Of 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 of.
Harbiden inanılmaz bir şey oldu. Hatırlarsınız burayı geçen bölüm ben şuradan silip silip şuraları koymuştum. Yani hiç gerek kalmadı. Hatta artıyor şu an. Yani ben ne yapsam biliyor musun? Bakın şimdi şunları satayım. Buraya bir atak helikopteri daha. Bir de unit 1 olarak sayıyor ya, İnanılmaz iyi o yüzden. Mesela şunu ben upgrade ettim. Hadi bir tane daha. Oho! İnanılmaz bir şey oldu bu. Bu var ya, inanılmaz bir şey oldu ha. Harbiden şöyle bakın şimdi bunu da sileyim ben size, şu an atak helikopteri şeyim oldu şu an. Şu an atak helikopteri, bundan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Çok iyi değil mi? Kafayı yiyeceğim. İnanılmaz iyi. Bu olduğu sürece ben ilk şeyi bölüm çok rahat geçerim. Hatta şöyle yapalım bakın. Sadece atak helikopteri kullanalım. Buraya bir tane daha atak helikopteri. Şunları upgrade et. Şunu upgrade et. Tek hepsini bir level upgrade etsem şu anlık güzel olur. Aynen öyle. İnanılmaz OP bir şey atak helikopteri, ne yapıyorsun? Ya bir levelken şu arada bir tane atak helikopteri yetermiş yani. Ben 3 tane bundan koyacağım da. Baksana daha şurayı geçemiyorlar. Tek yiyorlar. Tek yiyorlar ve hani şu da vurmuyor ya. Vuruyor mu ona emin değilim. Şu an Exploding Radius bilmem ne. O var ama evet upgrade de aldık. Şu an 500 vuruyor ya. Abi inanılmaz bir şey. Baksana gelemiyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Evet o, bakın. Şuraya bak. Şuraya hangisi gelecek merak ediyorum. Daha gelen yok. Bence kimse de gelemeyecek yani. Yani bari harbiden şu an 600 parayı bekliyorum ki bir level atlayalım, bir şey yapalım yani. Hocam. Kalıyorsunuz burada ya. Ha babacığım ne oldu, geçemediniz? Evet. Ya bu da bize gösteriyor ki artık bizim normalde oynamamız lazım. Easy bize çok basit geliyor. Hemen şunu da 600 yaptık. Şöyle 400 yeni level atlıyoruz. Bunu da 400 yapalım yani. Aa, iki, artık DJ'ler geliyor ve tek tek de indiremiyorlar doğal olarak. Ama yani cooldown'da 0.5 ya, buradan geçmesinin imkanı yok. Bakın cooldown'da 0.5 yani Speakerman'ın cooldown'da 1. Max level'de o kadar hızlı vuruyor yani 0,0 4'te vuruyor. İnanılmaz bir şey ya. Hani bakın şimdi artık bu da buraya vuracak bak. Ah! Abi yok böyle bir şey. İşte inanılmaz. İnanılmaz iyi. Yani harbiden epik. Gerçekten epik olduğunu bize kanıtlıyor. Ve eve geldik ve artık boss bölümündeyiz. Ben biraz daha şunlardan koydum. Hatta şöyle sizin gözünüzde level atlattıralım. Level 3 oldu. Cooldown'da 1 olduğu için artık bunlar da inanılmaz güçlü oldu. Şöyle level 4, level 4. Bunlar level 1. Şunları hemen şöyle geçeyim ki çok pahalı bu arada bence bunun şeyi yani, çünkü kamera atak helikopteri daha güçlü olmasına rağmen neredeyse eşit istiyor. Yani ben kamera Scar Speakerman'ı çok beğenemedim. Ama olsun. Olsun, gayet o da iyi. Ve boss'u istiyorum. Bak boss var ya, 500 defa silmiştim geçen sefer boss için. Unitleri koydum, şuraya koydum falan. Evet boss'umuz geliyor mu? Boss geldi. Vallahi geldi. Bakalım boss'u nasıl indireceğiz? Boss iniyor. İniyor boss, iniyor. Boss şuraya gelebildi. İnanamıyorum. İnanılmaz iyi ya. İnanılmaz iyi. Şimdi gelen bu parayla, bu arada yumurta gelmedi. Bize geldi mi ona bakayım. Yumurtayı bulamadık galiba ya.
Şöyle evet geldik. Bu 50 olmuş ama o ne işe yarıyor bilmem. Yumurtayı bulabildik mi? Bulamadık yumurtayı. Sıkıntı yok. Şöyle hemen sizinle beraber nerede o? Summon unit. Şuradan bir şey açalım. Hocam. Bu ne? Planning to go AFK Farm Coin. Aa, bunu bilmiyordum. Ana, AFK burada oynayabiliyormuşuz. Neyse tamam. 100 açalım bak. Car speaker mı verme? Şunlardan herhangi birine ver hocam. Ya dalga mı geçiyorsun benimle ya? Abi verme şunu ya. Bu 50 yumurtayı nerede harcayacağız bilmiyorum. Bu ne, AFK farm ne? Join dediğimde dakikada 1 veriyormuş. İnanılmaz korkunç yani dakikada 1. 100 dakika. Oha çok kötü ya. Şimdi niye bu kadar kötü şu an bu şu an? Aa, The Hunt şurada bir etkinlik var. Oraya gidelim. Orada bir şey var mı ona bakalım. Tier 1 100 tane şey veriyor. Shop. Aa, burada shop'umuz var. 300 EG. Bunlardan veriyor ve bizde şu an 100 gelecek yakında. Çok iyi. Görevlerimiz var. 500 tuvalet öldür. Bir tane Bunny Craze, 500 tane yumurta topla. Görevlerimiz var. Luck boost'u her boost'tan var ve 200 elmasa da. Ha, 200 elmas oluyoruz. 400 EG. Okey. Tabi bundan açmak daha mantıklı çünkü epic veriyor yani. 300 damage vuruyor. Oha. Oha. Burası inanılmaz iyi. Burası inanılmaz iyi. Yani egg toplayın. Egg toplayınca da böyle bir etkinlik var mı? Şimdi Desert'e gittik. Şu göreve tekrar bakayım. Ne diyordu burada? Toilet Fortress, Toilet City ya da Desert diye. Hiç Fortress'a gittik mi? Fortress'a gidelim bence. Fortress'a gitmedik. Ya da boşver. Toilet City iyidir ya. Toilet City benim. Ben geldim ben. Ben geldim. Hadi bakalım bu sefer Medium'u seçtik ve ne olacağını bilmiyorum. Biraz zorlanacağız gibi. Çünkü Rare artı diyor ve bende Rare yok. Uncommon var. Bakacağız. Önce bir atak helikopterini direkt koyacağım. Yani hocam para geldiği gibi atak helikopterini şuraya koyacağım ki biraz şey yapalım. Hı. Hayatta satmam, auto skip diyeceğim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aha 100 tamam. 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 Hadi vur biraz. Hadi vur. Abicim vursana ya. Abicim sıkıntılı. Harbiden çok büyük sıkıntı. Şu an sıkıntı işte. Şu an demek ki buraya atak helikopteri koymamız gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Güzel. Yavaş yavaş bir şeyler <laughs> öğreniyoruz yani harbiden. Çok yazık kafama ya. Vur tamam. Ha, şimdi böyle böyle yavaş yavaş indireceğiz. Çok önemli değil. Aslında önemli. Ama olsun. Tamam, bunları yavaş yavaş indireceğiz. Şu an auto skip'e hiç yapmayacağım. Çünkü param yok. Bu bunu indirir diye tahmin ediyorum. Tamam, böyle böyle vursun. Buraya geldikten sonra bu şeyi güzel bir şekilde tamamlayacağız. Evet bakın canlarını azalttı. Tamam. Bunlar iyi oldu. Burada iki tane destek kuvvetimiz var. Yani böyle düşüneyim. Böyle düşüneyim daha iyi olur. Saniyede tamam. Buraya yavaş yavaş şu küçüklerden koymam lazım. Çünkü şöyle yavaş yavaş indirdik. Skip diyebilirim artık. Tamam şimdi. Aynen öyle bak. Hiç sıkıntı değil. Bunlar geri seksin. Şuraya bir tane daha atık helikopteri alacağım. Bu sayede iki tane şeyimiz olmuş olacak. Aynen öyle atık helikopteri. Haydi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi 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 hadi. Hadi atık helikopteri. Ay orayı bak. Bak bunları tekte indirmesi kadar tatlı bir şey yok. Tamam.
Buraya da bunu koyduk. Zaten bunları şu ikisi küçük küçük bunları da burada indirebildiği için sıkıntımız yok. Aynen öyle. Hatta skip diyelim çünkü bu bunları indirecek. Bak artık yaklaşamayacak bak. Tık. Aa, ama bu sayede bu arkadakilere de hiç işimize yaramayacak. Aynen öyle. 200 gelecek ve 2 tane açabileceğiz. Lütfen bak 2 tane açmışken yani iyi bir şey ver oyun ya. Yani 2 tane açmışken iyi bir şey ver. Şöyle atak helikopteri alıyoruz. Bir tane daha atak helikopteri alalım. Bunu da şuraya koyduk. Bundan sonra level atlatacağım çünkü bundan sonrasına gerek yok bence. Daha fazlaya gerek yok. Aynen öyle. Bundan sonra level atlatacağız. Baksana bak, tık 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 tık. Yan yana koyarsam ikisi aynı yere odaklanacak ve bir tane kaçırdıkları anda kalacak. Ona göre, o yüzden böyle yaptım şu an. 228'e level atlattık ve artık bu atak helikopteri inanılmaz hızlanacak. Yani çok iyi. Gerçekten bu arada yani 0.5 0.5 gidiyor. Bir saniye ya. Bir saniyede var ya üf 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 yani harbiden. Ne oldu ha? Bak istediğiniz kadar sırayla gelin. Hiçbir farkınız yok şu an var ya. İnanılmaz iyi ya. Bakın şöyle Spider Toy Wave 7 geldi. Ve atak helikopteri biraz zorlanıyor mu atak helikopterleri şu an? Bir tık zorlanıyor gibi. Çünkü evet, şunu da level atlatalım. Aynen öyle. Bu arada şöyle bir şey de var. Yani mesela bunu buraya koydum ya. Ha, aslında şunu biraz da ortalı koysam. Tabii ben bunları niye ortalı koymuyorum? Baksana mesela bak ortalı koysam bir level, yani şu an hiçbir işe yaramayacak ama iki level koyduğum anda inanılmaz işe yarayacak. Bunu düşüneyim. Tamam, bunu düşüneceğiz hocam. Buraya bir tane daha atak helikopteri ve buraya bir tane daha atak helikopteri bu. Bu benim canımı sıkabilir. Bu benim canımı sıkabilir. Tamam, sıkmadı, güzel. Güzel. Böyle onu ilk defa gördüm ve canımı sıkmadı. Tamam. Şimdi bu 400. Şuraya bir tane daha koyayım. Fazla fazla vursunlar ve 200'e şuraya upgrade ettik. Wave 9 geliyor. İnanılmaz hızlı gelmeye başladı wave'ler. Biraz canımızı sıkacak gibi bu durum. Bu durum harbiden ve tek bende iyi olan kamera atak helikopter. Oldu ha, böyle tık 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 iniyorsunuz. Şuraya bir tane daha hemen atak helikopterimizi koyduk. Artık yani benim bence şahsi görüş şuraya gelebilecek bir dual claw helikopter var. Bak şuraya dedim. Oraya bile gelemedi. Bak mouse'umun orasına bile gelemedi yani öyle şu an güçlü bir durumdayız. Hemen şunları upgrade edelim. Şunu 400 yaptım. Bunu da 400 upgrade ettim. Önce bunları bir 2 level upgrade yapayım. Ondan sonra şey diye planlıyorum. Şunu 200 yaptık mı? Hepsini yaptık. Tamam, inanılmaz iyi. 400'e yaptık. Var ya gelemiyorlar. Bu arada acaba nasıl yeni şeyler var, skibidler var? Onları da çok merak ediyorum. Ne oldu ha? Kaldınız öyle. Benim skibidi ordum size ağır mı geldi ha? Level 4 yaptım bunu ya. Level 3 yaptım. Ha, bir şey level 3 yaptım. Tamam, şöyle bunu da level 3 yaptık. Ortalama level 3 yapmamız lazım. Artık yani bu şuraya da gelemiyor. Çok sesi var bunun ya. Dur hocam. Biraz sesim var gibi. Şöyle. Ha tamam. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Tamam. Helikopter olduğu için ve 4 dakika geçmiş ve inanılmaz iyiyiz ya. Baksana para yağıyor şu an bana. Tamam dur, bunları hemen level 4 yapayım. Para yağıyor ya. Tarıyorlar. Şu öndeki ikisi inanılmaz iyi taramıyor mu? Oha, yaklaşamıyorlar bile. Baksana şuraya. Çok iyi. Aradığım ya harbiden kamera atak helikopter bizi inanılmaz iyi yaptı ya. Böyle bir şey olamaz yani. Çok zor indirdik, şaka mı?
Acil buralara helikopter gerekiyor. Bütün ünitlerimi helikopterden yapıyorum. Orada inanılmaz zorlandık. Şu an inanılmaz şüpheye düştüm. Bunları sat. Bunlar gerek yok bunlara. Yani inanılmaz korkutucu. Tamam. Ve bunları şimdi level atlatacağız. Şöyle hemen bak, 600 max yaptık. Bu da 4. Bunları max ya, baksana şuraya. Ta helikopter ordusu kurdum. Gerçekten inanılmaz. O vakumdan gelmesin bir daha, istemiyorum vakum falan. İstemiyorum vakum seni. Allah Allah, böyle şeyler görmek istemiyorum ya. Adam bir geldi ya. Bu ne? Minigun toilet geliyor. Boss toilet geliyor. Biraz zorlanıyor gibiyiz. Yani gerçekten artık bunları koymam gerekiyor. Birazcık zorlanıyor gibiyiz. 15 unitin 15'inde. Tabi bunları 4 level yapacağım için bir sorun olacağını teşkil ne ya? İşte ben kitap mı okuyorum? Ne oluyor yoksa? Ne oluyor bunlar ne böyle, şaka mı? Aa, kafayı yersin ve paramıza bakar mısınız? 14.000 paramız var. İnanılmaz yüksek seviyede ve buraya gelemediler. Az önce olanları gördünüz mü? Umarım görmüşsünüzdür. Yani yok böyle bir şey. Paraya bak. 12.000 paramız birikti. Şu an bu parayı ne yapacağım bilmiyorum. Bekliyoruz ya. Harbiden inanılmaz yani. Buradan geç bak. Bak yine gelmeye başladılar mı? Cloud Toilet falan geliyor. Allah'ım yarabbim ne oluyor ya? Sadece silah sesi duyuyorum. Şöyle uzaktan bakayım. Baksana şuna, ordu ordu geliyorlar ya. Aman hocam aman kaç. Hayda bu ne? Aa uyuttu. Aa! Hatta uyuttu. Böyle bir şey olamaz. Öldürün şunu ya. 41.000 canı var abi. Şaka mı? 41.000 can ne ya? Umarım bunlar yeter. Umarım. Pis, inanılmaz olaylar oluyor şu an. Dur. Gelme. Gelme bak, bir de minikler gel. Bak alan hasarını vermesi güzel. Çünkü miniklere aradan kaçmasını engelliyoruz. Boss toilet'lar çok zor iniyor yani. Buranın boss'unu inanılmaz merak ediyorum. Ben şok olacağım. Herhalde boss'ta şok olacağım. Şu an buradaki bu ne mesela? Bunu bilmiyorum. 30 tane şey mi var? Ha evet, 30 tane skibidi varmış, onu söylüyormuş. Tamam. İndirebildiğimizi indiriyoruz şu an, çok iyi gidiyoruz ya. Boss acaba nasıl oluyor? Baksana. Ya bu ne? Orduya bak ya. Şaka mısın ya? Bu nasıl bir ordu? Allah Allah. Ve 30. wave'e başladık. İnanılmaz bir durumdayız şu an. Baksana abi, 100.000 binlik şeyler geliyor. Glass toilet geliyor. Ben şöyle biraz daha uzaktayım. Hatta şunu ha, böyle daha iyi. Şu an böyle daha, ben daha iyi oldum şu an. Tamam. İnanılmaz bir kargaşa ortamındayız. 214.000 boss'un canı. Şaka mı? Baksana artık burayı sekiyorlar. Bak bak bak, hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sekme falan yok. Bakın şimdi bunları satacağız. Niye? Çünkü artık biri hiçbir şey gelmeyecek ve buraya yavaştan şöyle koymaya, bunları max yapmaya başlayalım. Şöyle şu köşedekileri satalım hemen. Aman aman. Aman aman gelmesin, aman aman. Şu an inanılmaz zor durumlara geleceğiz. Harbiden. Ayda geliyoruz bile. Bir geliyoruz bile, aman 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 aman. Bak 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 bak. Tamam bak, bunları satalım şu an. Sakin bir bölgedeyiz şu an. Şunları sat. Hiç bunlara gerek yok.
Şöyle bunları satıyoruz. Bakın sakiniz. Çünkü birazdan bunları patlatacağım. Niye patlatacağım? Şöyle göstereyim size. Şimdi tamam. Sattık hepsini. 47.000 paramız var. Ben hepsini buraya şimdi dolduracağım. Bunları helikopterleri. Atak helikopterlerim gelin bakayım siz. Tamam. Şimdi bu gelene kadar ben bunu upgrade edeyim. Şöyle yavaştan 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 upgrade edersem inanılmaz inanılmaz olacak. Bak şimdi bak bak bak. İzliyor musun hocam? İnanılmaz olacak buralar. Buralar yangın yeri olacak şimdi. Şöyle upgrade ettik şunları. Şunu bir tane daha upgrade et. Şuraya bir tane daha koy. Tamam. Bunları upgrade etmemiz önemli. Çünkü upgrade edince daha fazla vuruyorlar. 30 zaten bu max'mış. Ve indi, görmüş olduğunuz gibi indirmeyi başardık. Zor oldu yani. Bununla bile çok zor oldu. Lobiye gidelim. 200 paracığımız var. Yumurta yine alamadık sanırım. Yani ben görmedim yumurtayı. Bakayım, yumurtayı alamadık galiba. Kaç yumurtamız var? 100 yumurtamız var. Her bitirişimizde 50 yumurta veriyor. Bu sayede bakayım almış mıyız? Yine alamadık. Bol bol oynamamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Unitlerimiz bir sürü kamera, kart speaker'ımız var ve 215'e açalım bakalım. Hadi iki tane hadi. Ya abi bunu verme işte ya. Kamera woman ne ya? Abi gerçekten bu kamera woman'ı kullanan var mı? Of! Sonunda işte ya. Ya sonunda farklı bir şey verdi. İşte bu ya.